Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 129. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte JSON konusunu işleyeceğiz. JSON nedir? JavaScript Object Notation. Yani JavaScript nesne gösterimi dediğimiz bir konuyu işleyeceğiz. Fakat bundan önce Dumlupınar Üniversitesi'nden bir arkadaşım benden sizi şuradaki sayfaya davet etmemi istedi. Bakın, Pitechsoft kendisinin teknoloji firması dostlar. Burada güncel yapay zeka araçlarıyla ilgili canlı yayınlar yapacak. Eğer yapay zeka ile ilgileniyorsanız dostlar, Ebu Bekir Şakar Dumlupınar Üniversitesi'nden bir arkadaşım. O sizi kendi sayfasına, firmasının sayfasına davet ediyor. Yapay zeka araçlarıyla ilgilenen arkadaşlar kendisinin sayfasını takip edip canlı yayınlara katılabilir ve buradan bir şeyler öğrenmeye çalışabilir. Kendisinin sayfası şu: Pitechsoft. Güzel. Bunu da size söyledikten sonra JSON'a başlayabiliriz. Şimdi JSON verileri depolamak ve değiştirmek için kullanılan bir söz dizimidir. Bu ne demek? Bunu açıklayalım. Şimdi JSON veri saklama ve veri alışverişinde kullanılan hafif, insan tarafından okunabilir ve kolay işlenebilir bir veri formatıdır. Aslında bir tür metin dosyasıdır. Ama yapısı sayesinde hem insanlar hem de bilgisayarlar için kolayca anlaşılabilir bir veri yapısıdır dostlar. Şimdi ben size bunu anlatacağım anlatmasına ama ilk önce bir JSON dosyası oluşturup nasıl bir şey olduğunu görmenizi istiyorum. Hemen şuradan bakın, Files ismini verdiğim bir klasörümüz vardı. İçerisine gelip sağ tıklıyorum ve New Folder diyorum. Tabii New Folder demeyeceğiz. New File diyeceğim. Data.json ismini verdiğim bir dosya oluşturdum. Bakın, uzantısı JSON olmak zorundadır. Çünkü size JSON dosyası oluşturup onu anlatıyorum. Şimdi JSON veri türümüz şu şekilde gördüğünüz küme parantezleri ile açılıp kapatılır. Ve içerisinde verilerimizi yazıyoruz. Gördüğünüz üzere JSON dosyasındaki veri yapımız şu şekilde saklanıyor dostlar. Bakın, küme parantezlerini açıp kapadık. Şuradaki küme parantezlerine dikkat edin. Sonra anahtar değer şeklinde tutuluyor. Yani İngilizce key value yapısıyla saklanıyor dostlar. Daha sonra her bir veri virgüllerle ayrılıyor. Bakın, şurada comma işaretini bırakıyoruz. Her biri bir comma alıyor. Sadece sonuncusu alınmıyor. Bakın, şurada bir comma atmadık. Gördünüz mü? Virgül yok burada. Sonuncusuna hiçbir zaman atılmaz. Ve anahtarla değeri ayırmak istediğimiz zaman iki nokta yardımımıza koşuyor. Bakın, colon denilen İngilizce'de iki nokta bizim için anahtar ve değeri ayıran ifade oluyor. Bu şekilde verilerimiz saklanıyor. Bakın, anahtar değer, yani key value, key value. Gördüğünüz gibi bir integer tam sayı da tutabiliyoruz. Bir string de tutabiliyoruz ve gelip bir list de tutabiliyoruz. Bakın, name, isim, age, yaş, city, şehir, hobbies, hobiler. Gördüğünüz gibi hobileri bir liste tuttuk. Gördünüz mü? Burada bir JSON formatı var. Peki JSON ne için kullanılır sorusuna cevap vermemiz gerekiyor. Bir diyeceğiz. Veri transferi. Uygulamalar arasında veri göndermek için kullanılıyor. Örneğin bir web sitesinden bir API'den, API nedir? Veri servisi demek API. Bilgi alırken, bir API'den bilgi alırken genellikle bu bilgiyi JSON formatında alıyoruz. Çünkü bizim için hafif bir veridir ve gerçekten Bilgisayar için son derece güzel bir veri türüdür. Hem insanların da okuyabildiği için. Mesela bir hava durumu uygulaması yapıyorsunuz. Hava durumunu siz o API'den çekiyorsunuz. Ne bileyim, meteorolojinin sayfasına gidiyorsunuz. Oradan hava durumunu çekiyorsunuz gibi. İkinci avantajı ne? Niçin kullandığımızı cevaplandırmaya çalışıyorum. Yapılandırılmış verileri, örneğin kullanıcı bilgileri vesaire saklamak için kullanılıyor. Veri tabanına alternatif olarak özellikle küçük projelerde JSON dosyaları kullanılabilir. 3. Programların ve uygulamaların ayarlarını tutmak için JSON kullanıyorlar. Örneğin şu an çalıştığınız program Visual Studio Code ayar dosyası JSON'dır. Bakın şu an çalıştığımız burada gördüğünüz ayarlarımızın hepsi JSON'da tutuluyor dostlar. JSON. Görüyor musunuz? Şurada kendisi de ayarlardaki JSON'dan bahsediyor. Güzel. Yani olayımız burada JSON. Hemen şöyle de gösterebilirim isterseniz. Bakın şuraya yazalım. Hemen şuraya JSON diyorum. Bakın settings.json gördünüz mü? Visual Studio Code tüm ayarlarını dikkat ederseniz bakın JSON formatında tutuyor. Gördünüz mü? Çok ilginç, çok güzel. Peki başka nerede JSON'ları kullanıyoruz? JSON platform bağımsız bir format olduğu için hem mobilde hem webde kolaylıkla kullanıldığı için tercih ediliyor. İlk zaten bilgisayar dünyasında XML ünlüydü. XML'in tahtını JSON devirdi. Şimdi JSON dosyasındaki veriyi alıp Python dosyasına yapıştıralım ve onun üzerinden gidelim. Şunu bir alayım ben. Data.json'dan hemen şuraya bir kopyalayayım. Ve şurada person, kişi adında bir variable'ın içerisine atacağım. Bakın şu an bir dictionary veri türü aldım değil mi? Hemen şöyle düzelteyim. Bakın bu Python'da dictionary veri türü değil mi? Hatırlarsanız küme parantezini açıp kapatıyorduk. Bu bir dictionary veri türü. JSON veri türü değil Python'da. Şimdi ben bunu çekmek istediğim zaman Python'da ne yapıyordum? Mesela print diyordum. Person, dictionary veri türünün ismini yazıyordum ve gelip şu şekilde köşeli parantezi açıp kapatıp anahtarı veriyordum. Anahtarı verdiğim zaman bana değeri verecekti. Kontrol edin. Bakın anahtarı yazınca değeri verdi. Hemen şöyle yapalım istiyorsanız. Mesela f-string'e dönüştürelim bunu dostlar. F-string üzerinden diğerlerini de alalım. Şimdi dictionary veri türünü şöyle yazıyorduk. Bakın key dediğimiz şuradaki anahtarları çağırıyordum. O da bana value'larını veriyor. Bakın name, age, city çağırdım. Hobilerimi alacağım fakat hobilerimi şurada yanına yazdırmak istediğim için and yazıp ikinci parametre attığım zaman şöyle tırnakları açıp kapadığım zaman bu sefer bir alt satıra inmeyecek değil mi? Eğer ben onu yazmazsam backslash n ile new line karakterini atacak print function'ı otomatik olarak bir alt satıra inecek. Ben onu istemiyorum. Alt satıra inme diyorum. Sonra hobileri çektim ve bunu item'ın içerisine boşalttım ve item'ı burada çektim. Şurada ikinci parametre olarak yine and'i girdim ve şurada bir boşluk bıraktım. Çünkü yan yana yazdırmak istiyorum. Hobilerimi de şu hobbies kısmının yanına yazdırmak istiyorum. Biliyorsunuz bunu ben anahtarları şöyle İngilizce yazıyorum ama siz Türkçe'de yazabilirsiniz dostlar.
İlla ki şunları İngilizce yazmak zorunda değilsiniz. Ben İngilizce yazıyorum. Gördüğünüz gibi bakın, isim Fehmi, yaş 34, şehir Kütahya, hobileri kodlama, müzik, spor gibi ifadeler ile veriyi çekebildim. Bu dictionary veri türümüzdü. Python'a aitti dostlar. Şimdi ben şunu istiyorum. Ben diyorum ki Python'da JSON verileriyle çalışmak için ne yapmam gerekiyor? İlk olarak Python bana diyor ki senin gelip burada import ile bir modül import etmen lazım. Hangi modülü? JSON modülünü import etmen lazım. Tamam. Yerleşik bir modüldür. Bu yüzden gelip bunu alıp kullanabiliriz. Burada bazı metotlar var bizim için oluşturulmuş. Gayet de kullanışlı. Şimdi ben dictionary veri türünü şu anda bir JSON olarak almam lazım. Şimdi JSON veri türü aslında bir string'tir, değil mi? Metindir. Az önce ben size ne dedim? JSON'lar dedim. Metin formatındadır. O halde bunun bir string olduğunu belirtmek için şöyle tek tırnak ile açıp tek tırnak ile kapatıyorum. Bakın, artık person dediğim şuradaki variable artık bir dictionary veri türü değil dostlar. Artık onu JSON'a çevirdim. Bakın, gördüğünüz bir JSON formatında bir string. Ama içerisini key value'larla döşediğim için bu JSON'ı bilgisayara okutabileceğim. Bilgisayar bunu çok net tanıyacak. Bir JSON veri türünü benim Python'da kullanabilmem için onu mecburen dictionary veri türüne çevirmem lazım. Bunu çevirmek için bana diyor ki result adında bir variable ben oluşturacağım. Siz dilediğiniz variable ismini verin. Gel diyor, JSON modülünün içerisindeki loads dediğim, bak şuradaki loads dediğim metodu kullan ve gel JSON verisini içerisine at. Evet, artık senin için ben bunu dictionary veri türüne çevirdim. Bakın, şu an bu gördüğünüz person verisi bir JSON verisidir dostlar. Bakın, JSON'dır. Nereden anlıyorum bunu? Şu tırnakla başlayıp tırnakla bitmesinden anlıyorum dostlar. Şuradaki tırnaklardan. Bu bir string oldu. Gördünüz mü? Koskoca person variable'ın içerisine bir string attım. Ama ne string'i attım? JSON string'i attım dostlar. Bu bir JSON string'i. Ve benim Python'da bunu işleyebilmem için onu loads metoduyla ilk önce dictionary veri türüne çevirmem lazım. Biliyorsunuz Python'da dict adında bir veri türü var. O veri türüne dönüştürmem lazım JSON'ı ki ben Python'da kullanabileyim. Çünkü Python JSON'dan anlamaz. Python dictionary veri türünden anlar. Güzel. Burada bir JSON verisi var. Bu JSON verisini ben aldım. Şurada loads'un içerisine attım ve artık benim result dediğim kısım bir dictionary veri türüdür arkadaşlar. Onu dictionary'e başarılı bir şekilde çevirdim. Peki onu dictionary'e çevirdiğimi ispatlamam da gerekiyor. O zaman ben şöyle yapabilir miyim? Print dersem ve ben gelip burada type metodunu kullanırsam, result'ın bana türünü ver dersem, eğer bana dict verirse demek ki gerçekten de JSON'a ait bir veriyi ben dictionary veri türüne çevirebilmişim demektir. O zaman şurada person yazdığım kısımları result ile değiştiriyorum artık. Niye result ile değiştirdim? Çünkü person'ı yazamam. Person bir JSON veri türüdür. İsterseniz hemen hatayı görmek için şöyle Bir bakın. Çalıştırdığım zaman bakın hatamı aldım. Diyor ki tür hatası. Type error hatası aldım. Doğru. Çünkü JSON formatında, yani string bir formatı alıyorum. String bir şeyi burada mesela stringleri çağırırken nasıl çağırmamız gerekirdi? 0, 1, 2, 3 diye. Yani içerisine sayısal bir veri yazman lazım diyor. Çünkü diyor ki sen string çekiyorsun. Mesela person 0 yaz diyor bana. Ben string'in ilk harfini getireyim diyor sana. Örnek veriyorum. Yani buraya name yazma diyor. Name de neymiş diyor. Çünkü sen bir string'i çekiyorsun diyor. Anladınız mı? Niçin buradaki tür hatasını aldığımızı anlatıyorum. Peki bir string'i bu şekilde çekemem. O zaman dictionary'yi çekebilirim. Bakın dedim ki result bir dictionary veri türünde. Bunu da şöyle ispatladım. Dedim ki türünü bana ver. Bakın türünü bana veriyor. Diyor ki senin result dediğin bu variable dictionary veri türünde. Gerçekten de JSON verisini dictionary'ye çevirebilmişim. Bakın isim Fehmi, yaş, işte şehir ve hobiler sıralanmış. Gerçekten başarılı bir şekilde ben bunları alıp kullanabildim. Peki şimdi data.json dosyasından veri çekmek istersem şurada gördüğünüz gibi bazı veriler var. Bu bir JSON dosyası. Zaten siz Python'da yazılım yaparken yukarıda JSON verisi olmaz. JSON verisini ya bir dosyadan çekeceksiniz ya bir web sayfasından çekeceksiniz. Bu JSON dosyasından veri çekeceğimiz için dostlar gelip şu gördüğünüz artık şunu bir dictionary'ye çevirelim. Çünkü JSON dosyalarını bu şekilde çekmeyiz. Ben en basit şeklinde burada bir JSON verisi olursa onu nasıl çevireceğinizi gösterdim size. Asıl önemli olan bir dosyadan veya bir web sitesinden JSON dosyasını çekebilmek. Bunu çekmek için de yine dosya işlemlerini kullanacağız. Hemen dosya işlemlerinden göstereyim ben size. Şimdi dostlar ben diyorum ki files klasörümün içerisinde git data.json adındaki dosyayı okuma modunda aç. Bu neydi? Read moduydu değil mi? Ve herhangi bir karakter kodlama hatası almamak için yine UTF-8 Unicode kodlamayı tercih ediyorum. Bakın bu bir Unicode kodlamadaki bir paketti UTF-8 değil mi? UTF-8 var, UTF-16 var vesaire. Her neyse. Dosyamı burada bir takma isimle kullanacağım. O halde dosyamı ben şurada result'ın içerisine atacağım. Oradaki JSON verisini şurada yine dictionary veri türüne dönüştürmem lazım ki onu kullanabileyim. Size ne dedim? Python JSON'dan anlamaz. Python dictionary veri türünden anlar. O halde JSON'ı dictionary'ye dönüştüreceğiz. Peki bunu dönüştürürken şuradaki loads metodunu mu kullanacağız? Hayır. İşler dosyaya gelince değişiyor. Dosyada bu S takısı kalkıyor ve sadece load'u kullanacaksınız dostlar. Bakın dosyadan veri okurken load, eğer Python'da bir JSON veriniz varsa onu okumak için loads metodunu kullanacaksınız. Bakın iki ayrı metot var. Şöyle göstereyim size bakın. JSON bakın Load ve load. Siz bir dosyadan JSON okurken load'u kullanacaksınız. Ve gelip şurada FT. Tamam, güzel. Burada ne yaptım? Bu dictionary veri türüne çevirdim. İsterseniz şöyle yazayım. Artık benim dosyadan çektiğim bu JSON verisi, JSON verim şurada. Şöyle göstereyim aslında. Şöyle. Bakın şöyle yapayım. Tamam. Şimdi bakın, JSON verim şurada. JSON verimi görüyorsunuz. Ben onu artık bir dictionary veri türüne burada çevirdim ve şurada alıp kullanacağım. Ekrana bu şekilde yazdırmış olacağım. Kanıtlayalım. Gördüğünüz gibi kanıtladık. Hatta onu dictionary'e çevirdiğimizi de kanıtlamak istiyorum. O zaman şöyle yapabiliriz. Yine type'ını ekrana yazdıracağız. Dictionary veri türüne başarılı bir şekilde dönüştürmüşüz. Hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Şurayı kapattım. Peki Python'da dictionary veri türünü, bakın şurada person variable'ın içerisinde dictionary veri türüne ait bir veri var, değil mi? Ben dictionary veri türünü nasıl JSON veri formatına çevireceğim, onu size göstermek istiyorum. Şimdi ben burada dictionary'yi çevirmek istiyorum. O zaman hemen geleceğim. Şurayı birazcık yukarı çekelim ve şuradan itibaren kodlamaya devam edelim. Yukarıyı görmeyin. Hemen geleceğim. Result adında bir variable oluşturacağım. Siz dilediğiniz variable'ı oluşturun. Bu sefer JSON modülündeki dump veya dumps'ı kullanacağım. Programın içerisinde bir tane dictionary veri türünü çevirmek istediğim için dumps'ı kullanacağım dostlar. Dumps'a diyorum ki bakın, person adındaki şu dictionary veri türünü benim için JSON veri türüne dönüştürür müsün? Hay hay diyor. Ben bunu yaparım diyor. Hemen dönüştürdüğünü de görmeniz açısından print ile bunu da destekleyelim. Hem result variable'ın bizatihi kendisini hem de türünü almak istiyorum. Bakalım gerçekten ben dictionary veri türüne ait bir veriyi JSON veri türüne çevirebilmiş miyim dumps metoduyla? Göreceğiz. Bakın, bir JSON stringine dönüştürdüğünü söylüyor. Bakın, artık bir dictionary değil person. Gördünüz mü? Onun bir string olduğunu söylüyor. JSON string. Şöyle göstereyim. JSON string'i dostlar. JSON bir metin formatıdır. String formatıdır. Bu yüzden string yazıyor buraya. Ya şurada JSON yazmasını beklemeyin dostlar. Tamam mı? JSON bir string'tir. O yüzden string yazıyor. Bakın, çevirebilmiş. Şurada. Ancak dikkat ederseniz Türkçe karakterlerde bir bozukluk var gibi duruyor ilk başta. Mesela Kütahya'nın Ü'sünü şöyle yazmış bakın. Backslash yani escape sequence'tır bu dostlar. Kaçış karakteridir. U'yu diyor. U karakteri var İngilizce'de biliyorsunuz. Ü yok. Çift sıfır FC. Şu gördüğünüz aslında bir Unicode karakteridir dostlar. Hemen şöyle Unicode karakteri diye yazayım. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterlerde sorun oldu. Bu gördüğünüz mesela backslash U00FC gibi komutlar Unicode kaçış serisi yani escape sequence denen bir formattır. JSON formatı uluslararası karakterleri, mesela Türkçedeki Ç gibi, Ö gibi, Ü gibi, küçük I gibi Türkçe karakterleri standart bir formatta saklamak için Unicode kodlarını kullanıyor. Diyor ki ya Ü diye bir şey yok ASCII karakter kodunda. O zaman ben bunu Unicode olarak şöyle tutayım. Ya da bakın müziğin ü'sünü bakın nasıl tutmuş? Backslash U Çift 0 FC şeklinde tutmuş. Gördüğünüz gibi. 20. derste ve 21. derste yanlış değilsem size ASCII karakter kodları ve Unicode karakter kodlarının mantığını anlatmıştım. Bilgisayar dünyası ilk oluştuğunda Batı dünyası İngilizceye uygun yaptı. Mesela dedi ki bilgisayarcığım, sen sadece İngilizce karakterleri anlayacaksın. A'yı anlayacaksın, B'yi, C'yi, D'yi anlayacaksın. Tabii ki İngiliz alfabesiyle A, B, C, D, E, F, G şeklinde götürdü Z'ye kadar. Burada ne yok? Mesela Ç yok. Ne bileyim Japonca yok, Çince yok, İbranice yok, Türkçe yok, Farsça yok, Arapça yok. Bu şekilde bir sorun vardı. Çünkü ASCII karakter kodu çok sınırlı karakterleri tanıtıyordu bilgisayara. Bilgisayar o karakterlerin dışında hiçbir şeyi tanımıyordu. Yani Batı dünyası dostlar başka ülkelerin de bilgisayarı kullanacaklarını akıl edemediler. Bu vizyona sahip değildi bunu oluşturanlar. ASCII karakter kodları tanımlanmış harfler çok kısıtlıydı. Unicode sisteminde ise bu size bahsettiğim diğer dillerin tamamı sonradan eklendi. Ve Unicode sisteminin içerisinde UTF-8 ve benzeri kodlama sistemleri oluşturuldu. Bu yüzden biz bu kodları bu şekilde görüyoruz. Yani JSON özel karakterleri Unicode kodlarıyla saklamayı tercih ediyor. O yüzden biz bunu görüyoruz. Peki biz bunu bu şekilde saklıyor diye bir sorun yaşayacak mıyız? Bence bir sorun yaşamayacağız. Bakın ben burada person adındaki şu dictionary'yi JSON'a dönüştürdüm. Fakat garip garip gördüğünüz üzere karakter sorunları yaşadım. Gerçekte yaşıyor muyum? Ben bunu tekrardan JSON veri türünden tekrardan dictionary'ye çevirip kullanırsam bakalım sorun yaşayacak mıyım? Tekrardan gelip şuradaki yorumu açıyorum ve geliyorum, diyorum ki tekrardan şuradaki result JSON verisini hemen geliyorum. Bakın o zaman loads'u kullanacağız değil mi? Şurada S takısını getiriyorum ve şurada result to ya da dict result diyelim aslında. Şuna kafanız karışmasın diye dict result diyelim. Şuna da JSON result diyelim. Çünkü dostlar bu bir JSON formatına dönüştü. Buradaki person dictionary veri türüm JSON veri türüne dönüştü. Şimdi de JSON veri türünü gelip dictionary veri türüne dönüştüreceğim. Bakacağım bir sorun var mı? Çünkü az önce karakter kodlaması garip sonuçlar verdi. Bakalım. Bana diyor ki burada anlamsız şeyler yapmışsın. Tamam. Düzelt. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi JSON veri türünü yukarıda listeledim. Ve baktığınız üzere Ü harfi garip bir Unicode karakteriyle kodlanmış. Şurada da aynı şekilde müziğin Ü'sü. Şu ikisine dikkat edin. Fakat ben bu JSON verisini alıp tekrardan kullanmak istediğimde dictionary'e çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Gördünüz mü? Bakın müziğin Ü'sü gelmiş, Kütahya'nın Ü'sü gelmiş. Hiçbir sorun yaşamadım. Çünkü bu zaten Unicode, yani bunun Ü olduğunu biliyor. Ben tekrar dictionary'e çevirdiğimde herhangi bir sorun yaşamam. Fakat ben böyle içim rahat etmiyor kardeşim. Unicode olarak tutmasın. Zaten tüm karakterleri doğru versin. Zaten Unicode sistemine geçtik artık. Bu şekilde görmek istemiyorum diyebilirsiniz. Bunun da bir çözümünü oluşturmuşlar. Herhangi bir sorun yaşamadan bunu da tertemiz halledebiliyoruz. Peki nasıl? Şimdi Result deyip JSON dumps, şurada dumps'ı görüyor musunuz? Dictionary veri türünü JSON veri türüne çevirdik ya. Şimdi tekrardan ben bunları siliyorum. Diyor ki bazı parametrelerle bunu düzeltebilirsin. Nedir o? Bakın, ensure ASCII. Burada underscore'u da var tabii. Bu normalde true'dur. Siz bunu false'a çevireceksiniz. Bu ne demek? Bakın, ensure sağlamak demek. ASCII sağlayıcısını kapat. Yani sanki buradaki tüm kodlar İngilizceymiş gibi ASCII karakter koduna göre ayarlama diyorum. Unicode sistemine göre ayarla diyor. Ve o zaman benim için gördüğünüz üzere bakın ü'ler düzeldi. Gerçekten ilk başta tüm dillere göre bilgisayar dünyasını oluşturmamaları bugün bizim işimizi bayağı zorlaştırıyor. O gün bu vizyona sahip olan bir kişi ASCII karakter tablosunu oluştursaydı biz bugün bu sıkıntıları çekmiyor olacaktık dostlar. Her neyse. Geliyorum, diyorum ki ASCII karakter kodlamasına göre yapma. Zaten Unicode sistemi doğru bir şekilde çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi Kütahya'nın Ü'sü, müziğin Ü'sü doğru bir şekilde geldi. Fakat yine bir sıkıntı var. Bakın, JSON verisi tek bir satırda geliyor. Sanki dictionary'ymiş gibi. Ben girinti istiyorum kardeşim. Daha düzgün olsun diyebilirim bakın. İngilizce girinti yazacağım. Indent. Bu şekilde bir parametreleri var. 4 boşluklu bir sistem istiyorum diyorum. Girintide 4 boşluk olsun. Bakın bakın. Gördünüz mü? Şimdi data JSON şöyle göstereyim. Bakın, data JSON dosyasında JSON'lar şu şekilde görünüyor ya. Burası da artık girintili bir şekilde görüntü. 4 boşluk olacak şekilde çok güzel bir formatta veriyi bana verdi. Düzgün ve güzel. Şimdi bu yeterli gelmeyebilir. Alfabetik olarak anahtarları sıralayabilirsiniz. Mesela name H'ten sonra gelir. Çünkü H A harfiyle başlar. Alfabetik olarak A öndedir, değil mi? O halde ben alfabetik olarak sıralamak istiyorsam JSON verimi geleceğim. Bunun içinde bana sort keys dediğimiz bir parametre sunuyor. Ben bu parametreye true diyeceğim. Yani sıralamanı yap kardeşim. Alfabetik bir sıralama yap diyor. Şimdi ilk önce JSON verisini görelim. Bakın, name ile başlıyor, değil mi? Age ikinci sırada, city üçüncü sırada, hobbies dördüncü sırada. Fakat sonuca baktığım zaman bakın H başa gelmiş. Çünkü A harfi, ondan sonra C harfi, ondan sonra H harfi, ondan sonra N harfi. Değil mi? Alfabetik olarak anahtarlarımı sıralamış gördüğünüz gibi. Bunu da istiyor olabilirdiniz. Bu yüzden bunu da gösteriyorum size. Peki yetmez. Bir tane daha detayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın, normalde key value yani anahtar değer çiftlerini neyle ayırıyor? İki noktayla ayırıyor, değil mi? Peki bir verinin diğer veriden nasıl ayırıyor? Virgülle ayırıyor. Peki ben bunları değiştirebilir miyim? Mesela ben şunu diyebilir miyim? Virgülle değil de nokta bırakmak istiyorum her verinin ardına. İki noktayla da değer anahtar çiftini değil de eşittir ile ayırmak istiyorum diyebilir miyim? Böyle bir fantezi de kurabilmemize izin veriyor dostlar. Separators. Böleceğiz bakın. Burada parantezimi açıp kapatıyorum. Eşittir dedikten sonra ve geliyorum iki adet parametre vereceğim. İlkine nokta bırak her birinin sonuna demiş oluyorum. İkincisine de şöyle eşittir'i bırak diyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Eşittirden sonra bir boşluk bıraksın ki veriler güzel görünsün. Diyebilir miyim? Diyebilirim. Bakın, bir JSON verisini her bir veriden sonra nokta ile karşılıyorum virgül yerine ve iki nokta yerine eşittir bırakıyorum bakın.
Gördünüz mü? Verilere eşittir ifadesini bırakmış. Bu da bizim bilmemiz gereken detaylardan biri. Peki Python'da şu türleri de JSON string'ine dönüştürebilirsiniz. İlla ki dictionary'yi dönüştürmek zorunda değilsiniz. Bakın bir listi dönüştürebilirsiniz, tuple'ı dönüştürebilirsiniz, bir string'i dönüştürebilirsiniz, integer'ı dönüştürebilirsiniz, float veri türünü dönüştürebilirsiniz, boolean veri türü olan true false'u dönüştürebilirsiniz ve hiç anlamına gelen none değerini de siz dönüştürebilirsiniz. Peki o zaman dönüştürelim. Şimdi biz bunları da yoruma alalım ve aşağıda gelip onları da dönüştüreyim. Hemen print ile onları da size göstereyim hızlıca. Bakın şurası dictionary veri türü. Şurada bir listim var. Şurada bir tuple'ım var. Şurada normal bir string'im var. Şurada bir integer'ım var. Şurada bir float var. Şurada boolean olan true ve false var ve none değeri. Her birini ama her birini bir JSON verisine dönüştürebilirim. Gördüğünüz üzere her birini birer JSON veri türüne dönüştürebildim. Şuradaki none değerini, yani hiç değerini null, boş olarak bize döndürüyor gördüğünüz gibi. Bakın dictionary, list, tuple. Tuple'ı da şu şekilde list şeklinde gösteriyor görüyorsunuz. Köşeli parantez, string'im, integer'ım, tam sayım, float, ondalıklı sayı, true, false ve boş olan none değerim. Hepsini ben JSON verisine dönüştürebildim. Peki İsterseniz şöyle de gösterebilirim. Ya illa ki şöyle göstermek zorunda değildim. Bir tane x adında bir variable oluşturayım. Şöyle dictionary veri türünde ve içerisine bu değerlerin hepsini yerleştireyim. Bakın dostlar, dictionary veri türünü oluşturdum ve içerisinde bakın anahtar değerleri tutarken bakın bir string değer tuttum, bir integer değer tuttum, iki tane boolean değer tuttum, false true, bir tane tuple tuttum gördüğünüz gibi, bir tane none değeri tuttum ve bir tane list tuttum. Gördüğünüz gibi bunu da yapabilirsiniz. Bunu JSON verisine dönüştürebilirsiniz. JSON verisi hepsini alacaktır. Bakın bu değerlerin string mi, integer mi, boolean mı olmasına dikkat etmeden bakın tuple mı, null diyecek buraya none değerine. Burada bir list oluşturmuştuk ve o değerleri de içine yazdıracak. Bu şekilde hepsini bu dictionary içerisindeki tüm verileri de türünü ayırt etmek için alıp JSON verisine dönüştürebiliriz dostlar. Bu da bizim için önemli. Peki son olarak dosyaya JSON verisi nasıl ekleyebiliriz? Bununla ilgili konuşalım. Şimdi şunları bir kaldıralım. Dosyayı yazacağım. O zaman şurayı bir gelip açayım ilk önce. Şimdi dosyayı yazma modu nedir? Write modudur değil mi? Ben bir dosya yazacağım. Artık şurası people olsun dostlar. People JSON. Bunu yazma modunda oluşturacağım ve içerisine bazı veriler yazacağım. Bunun için neyi oluşturacağım? Şuradaki JSON result'ı. Şuraya gelip bakın JSON result. Bana ne lazım? Şunlar lazım. Peki şuraya neyi bırakacağım? F'i bırakacağım. Yani dosyayı yazma modunda açıyorum ya. Şuraya dosyama bazı veriler yazacağım. Bunu görmek istiyorum. Peki dosyaya hangi verileri yazacağım? Şu gördüğünüz person Dictionary'sinin verilerini yazacağım. Bakın şurada bir dictionary veri türünden bir değerim var. Bu veriyi alıp dosyaya yazacağım. Şu an bu dosya yok. Böyle bir dosya yok şu anda. Bu dosyanın içerisine yazacağım. Peki person ismini verdiğim verileri yazacağım. İkinci parametreye şuradaki f'i gönderdim. Dosyayı bir takma isim vermiştim. Bu isim üzerinden dosya işlemlerini görüyordum. Diyorum ki Türkçe karakterlerle ilgili bir bozukluk çıkmasın. Ensure ASCII false yaptım ve girinti istediğimi belirtiyorum. 4 tane boşluk olacak şekilde bir girinti istediğimi belirtiyorum. Ve artık benim için işlemimi yapacak. Şunlara da ihtiyacım yok artık. Bak gördüğünüz gibi bir JSON dosyasına ben şuradaki dictionary verimi olduğu gibi yazacağım. Benim people.json adında bir dosyam yok. Bakın şu an kendisi oluşturacak çalıştırdığım anda. Oluşturdu dostlar, fakat bana bir hata verdi. Çünkü dedi ki sen dosyayı yazmak istediğinde şurada s değil dump'ı kullanacaksın. Bakın şurası önemli. Hemen people'ı açalım şurada. Şöyle kenarda dursun. Bakın people.json oluşturdu benim için. Şimdi geleceğim. Normalde oluşturduğum zaman dumps'ı kullanıyordum. Fakat dosyaya kullanacağım zaman dump kullanacağım. Tıpkı şeydeki gibi bakın dosyaya yazacağımız zaman load'u kullanıyordum. Python'ın içerisinden çekeceğim zaman, JSON verisini okuyacağım zaman loads'u kullanıyordum. Tıpkı burası da aynı. Dosyadan kullanacağım zaman, dosyaya yazacağım zaman dump, ben gelip normal Python'ın içerisinden yazacaksam dumps'ı kullanıyorum. Bu iki metodun farkını dikkatlice incelemeniz lazım. Bakın dosya yazarken dump metodunu kullanacağım. Peki artık hata almayacağım. Tıkladım. Bakın hata almadım. Hemen dosyaya geliyorum. Dosyayı yazabilmiş miyim? Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde bir JSON dosyası oluşturduk ve içerisine verilerimizi yazdırabildik. Evet, gördüğünüz gibi işlemler çok da zor değil. Evet, biliyorum bu ders biraz uzun oldu arkadaşlar. Ancak mecbur JSON'ı bir derste işlemek, hepsini bir anda görmek daha mantıklı olacak. O zaman önümüzdeki ders sizinle birlikte bir JSON uygulaması yapalım. JSON iyice sizde otursun. Daha sonra Python'ın diğer konularıyla devam edeceğiz.